Evet, Vakfıkebir'deyiz. Şu anda on Kasım'la alakalı ee, İYİ Parti İlçe Başkanımız Alparslan Beşli var ve yine Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanımız Olcay Bahadır ve e, en büyük mahallenin muhtarı e, Ali İhsan Çavdaroğlu var. Muhtarım, e, sizden mi başlayalım? Evet, sizden başlayalım. İki başkanların arasında kaldın ama. Onun için, evet, sizden başlayalım.
Evet, büyükten başlayalım.
on Kasım e, Ulu Önder Atatürk'ün kurucumuzun, Türkiye Cumhuriyeti kurucusunun vefat ettiği gün ama kalplerimizde hala yaşıyor.
Evet.
Kurmuş olduğu silah arkadaşlarla beraber ülkemiz hala devam ediyor, devam edecek. Ne söylemek istersiniz?
Bütün şehitlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm ölülerimize, bütün şehitlerimize, Atatürk'ümüze ve başkanlarımızdan Allah razı olsun. Bu her konuda bize yardımcı oluyorlar. Maddi manevi. Hepsine teşekkür ederim. Hayırlı olsun diyorum.
Peki, biz de teşekkür ediyoruz size. Evet, Alparslan Başkanım, Alparslan Beşli, Trabzon Vakfıkebir, İYİ Parti İlçe Başkanı. Ne söylemek istersiniz on Kasım'la ilgili?
Öncelikle tabii e, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünün seksen altıncı yıl dönümünü e, anıyoruz. Hüzünlüyüz. Ayrıca e, gururluyuz. Bize böyle bir ülkeyi, Cumhuriyeti emanet ettiği için onurluyuz, gururluyuz. Ben e, kendisine buradan rahmet, silah arkadaşlarına rahmet diliyorum. Ne mutlu Türk'üm diyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz başkanım. Evet, yine e, Trabzon Vakfıkebir Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Olcay Bahadır. Sayın Başkanım, on Kasım'la ilgili neler söylemek istersiniz?
Tabii ki bugün on Kasım Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümü. Tüm Türkiye yasta, hatta tüm dünya yasta. Bugün e, dünyanın yetiştirdiği en büyük devrimci e, ölüm yıl dönümünde bizlerin hala daha kalbimizde yaşıyor kendisi. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Bize bıraktığı Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet e, devamlı Cumhuriyete sahip çıkacağımızı e, herkesin huzurunda tekrar ediyoruz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, her on Kasım'da, e, her e, milli bayramlarda aynı hüznü e, yaşıyoruz.
Biraz buruk gibi oldu bu. Biraz öyle hissettim ben.
Buruk derken hatta şöyle e, söyleyeyim, bugün e, on Kasım'da Vakfıkebir'de yine bir e, kötü bir protokol vardı. E, şimdi biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak ben devamlı eleştiriyoruz ama şunu söylemeden geçemeyeceğim. Kaymakam Bey'e de bundan sonra ileteceğiz konuları. Protokol yapılıyor. Protokol kanunu var. Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasasında var. Protokol kanunu okumuyorlar galiba. Atanmışlar öne geçiyor, seçilmişler arkada kalıyor. Arkadaşlar bunu her bayramda yaşıyoruz. Buradan bir, bir kez daha söylüyorum.
Seçilmişler önde olur. Bizim öne geçme gibi bir gayemiz yok. Ben her çoğu zaman da arkada duruyorum. Ama protokol kanunu var. Seçilmişler önde olur, atanmışlar arkada olur. Biz bunu devamlı deklare ediyoruz. Bunu söylemekten de yorulduk. Lütfen bur- buradan bir kez daha söylüyorum. Atanmışlar arkada olur, seçilmişler önde olur. Bu ilçenin siyasi partileri var, S T K üyeleri var, sivil toplum örgütleri var. Bunlar arkada bekliyor ama maalesef önde resim vermek için atanmışlar öne geçiyor. Lütfen söylüyorum, bak yine söylüyorum. Bütün bayramlarda aynılarını yaşıyoruz. Bundan sonraki bayramlarda yaşamamasını diliyorum. Seçilmişler önde olsun, atanmışlar arkada olsun. Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Dün Vakfıkebir'i çok fazla şekilde meşgul eden e, Kur'an-ı Kerim olayı var. E, az önce şimdi bu röportajı verirken de belediyeden anons ettiler. E, bilgi, bilgi kirliliği var e, piyasada. Dün e, biz geçen yıl da on Kasım'da Atatürk'e Kur'an okutmuştuk. Bu yıl da parti olarak Atatürk'e Kur'an okutuyoruz. Tabii ki bu hepimizin Atatürk'ü. Türkiye Cumhuriyeti'nin e, yaşayan tüm e, yurttaşların e, paşası Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Belediye biz e, ben normalde e, böyle yer şeyleri hep resmi yazıyla bildiririm belediyeye. Şimdi bugün dün cumartesi olduğu için işlerimin yoğunluğundan dolayı telefon açarak e, belediyenin biriminde bu işlerle ilgilenen arkadaşa dedim ki yarın Kur'an okutacağız. Anons eder misiniz? Ben metni de WhatsApp'tan kendisine gönderdim. Dedi ki başkanım dedi bir görüşüp döneyim size dedi. Tamam dedim. Dört dakika falan geçti galiba yanlış hatırlamıyorsam. Döndü dedi ki başkanım dedi e, görüştüm. Mevlüt ilanlarını kaldırdık ama başka bir işleri varsa yapalım dediler. Dedim ki abi dedim bu dedim Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Biz size herhangi bir yakınımız için Kur'an okutalım demedik. Dedi ki kimle görüştün dedim abi. Dedi ki Başkan Bey'le görüştüm. Abi dedim emin misin? Başkan Bey'e söyle. Bu dedim Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Kur'an'dan bahsediyoruz. Başkan Bey öyle söyledi. Birkaç, bir kez daha söyledim. Emin misin abi dedim. Bak Başkan Bey'e söyle ben dedim bunu yazarım dedim. Dedi ki Başkan Bey öyle söyledi. İyi tamam dedim. Telefonu kapattım ve sosyal medya ve bazı gazeteci arkadaşlarla görüştüm. Ve bunu paylaştım. Bir saat falan geçti geçmedi. Beni bir numara aradı. Dedi ki bu dedi bana dedi gelmedi dedi. Telefon numarası da kayıtlı değildi. Ben de dedim ki kimsiniz siz? Dedi ki e, belediyede e, Albayrak soyadı da ismini hatırlayamıyorum şimdi müdür. Dedim ki ben dedim bundan önceki anonslarda da size dedim ulaşmadım. Aradım dedim gerekli yerleri söyledim yapıldı. Ya başkanım dedi yapılacak. Dedim ki müdürüm bu saatten sonra yapılmasının anlamı yok. Biz zaten gerekli yere gerekli şekilde ulaştırıyoruz. Biz ülkenin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten bahsediyoruz. Bu Türkiye'nin banisi, Türkiye'nin her şeyi, hepimizin her şeyinin olması gerekiyor. Ama siz bana telefonda diyorsunuz ki E, mevlüt ilanlarını kaldırdık. Arkadaşlar bu Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu. Herkes haddini bilecek.
Me- Meclis kararı var mı acaba? Bilginiz var mı başkanım?
Ben onu ben üç defa kendisine söyledim. Üç kez başkanın bilgisi var mı diye, bana başkanın bilgisi vardı. Hiç kimse kusura bakmasın. Belediye başkanı da olsa, her kim olursa olsun bu Türkiye Cumhuriyeti'ndeki her vatandaş Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e saygı duymak zorunda. Herkes haddini bilecek. Belediye başkanı da olsa, ilçe başkanı da olsa, herhangi bir daire amiri de olsa herkes haddini bilecek. Gazi Mustafa Kemal Atatürk konusunda tekrar söylüyorum, herkes haddini bilecek. Bu bizim kırmızı çizgimizdir. Ondan sonra her şey sosyal medyaya, gazetelere düştüğü zaman aramayacaksınız ilanı yapalım diye. Biz bunu söylemeden bile sizin ilan etmeniz gereken şeyi bize gelip kalkıp nimetmiş gibi biz bunu tekrar yapacağız diyorsunuz. Tekrar söylüyorum. Hiç kimse ya ilçede yani biz ilçe başkanı olarak arıyoruz.
Burada bir burukluk oldu değil mi ilçede?
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Kur'an'ını kutlayacağız diyoruz. Bize diyorlar ki mevlüt ilanını kaldırdık. Arkadaş siz kimsiniz? Soruyorum şimdi buradan herkese, siz kimsiniz? Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten bahsediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin bahanesinden bahsediyoruz. Siz diyorsunuz ki mevlüt ilanını kaldırdık. Ondan sonra da dönüyorsunuz. Biz bunu yapacağız diyorsunuz. Biz sizin oyuncağınız da değiliz. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusunu kimseye de bu konulara malzeme etmeyiz. Ben bunu konuşurken de söyledim. Bak biz buralara bunu gitmeyelim. Başkana söyleyin. Bu böyle olmasın diye üç kez de kendisine ilettim. Ama olay buralara geldi. Şimdi de biz bunu yaptık diyoruz diyorlar. Ya olayın aslı budur.
Peki başkanım, çok teşekkür ediyoruz. Ee, başka söylemek istediğiniz bir şey var mı Atatürk'le ilgili?
Ee, yani söylenecek çok şey var tabii. Dünyanın yetiştirdiği en büyük devrimciyi kaybettik. Ee, Türkiye Cumhuriyeti gibi e, bir ülkeyi bize bıraktığı için e, kendisine çok büyük şükranlarımızı sunuyoruz. E, Atatürk dediğiniz zaman o kadar şeyi anlatabilecek durumumuz var ki inanın e, kelimelere e, sığdıramıyoruz e, kendisini. Ama e, tabii ki de bunda çok mutluyuz çünkü e, her on Kasım'da e, bir hüzün bizi alıyor ama sokakları gördüğümüz zaman, inşaatlarda insanların atamıza saygısını gördüğü zamandan ayrı bir e, gurur, gurur duyuyoruz. Kendisine buradan bir kez daha şükranlarımızı sunuyoruz.
Mekanı cennet olsun.
Amin.